Merhaba sevgili Çanakkale halkı. Karabiber büyüsü diğer büyü türleri arasında en çok tercih edilen aşık etme büyüsü için son bir uygulamadır. Bu büyü direkt olarak etkisi altına aldığı kişiyi büyü yapan kişiye karşı aşık eder. Büyülerin yapılmasında uzman olan bir medyumdan destek almanız da gerekmektedir. Hesap işlerinin yapılması, çeşitli sayımların yapılması ve Ecbed alfabesi gibi işlemlerin iyi bir hale getirilmesi de son derece önemlidir. Karabiber büyüsünün ev ortamında yapılmaması gereken son derece etkili bir büyü olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyoruz. Çünkü evinizde yapılan bir karabiber büyüsünün sonuçları çok daha kötü bir hal alabilir. Bu yüzden uzman bir medyumdan destek almanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Karabiber büyüsü hakkında daha fazla bilgi ve detaya sahip olmak istiyorsanız veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon ve e-mail adresi üzerinden Medyum Lebibe Hoca'ya ulaşabilirsiniz.